Fel fel yektubu yektubu yek ye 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 be ye.
Ne biçim bir şey oldu? Ama düşürürsün dediğimiz oldu. Hayır hayır, seninki var. Seninki var. Bas. Buraya bas. Kırmızıya bas.
Aile Destek Merkezimiz iki bin yirmi iki bahar aylarından beri faaliyette. Vakfımız bünyesinde faaliyetlerini yürütüyor. Tabii vakfımızla birlikte Halk Eğitim, Milli Eğitim, aslında tüm kurumların işbirliğiyle aile destek merkezleri hem ilçemizde hem de tüm Türkiye'de bir proje olarak faaliyetlerini yürütüyor. Biz tabii buradaki deprem sonrasında bir kesintiye uğradı ADEM faaliyetlerimiz. Hem kursiyer noktasında hem de ADEM'in faaliyette bulunduğu bina yıkıldı. Yeni bir binaya geçtik. Taşıma sürecimizi tamamladıktan sonra yeniden faaliyete geçirdik ADEM'i. ADEM'lerin tabii belli amaçlarının yanında biz meslek edindirecek kursları da açmaya çalışıyoruz orada. Gelir getirebilecek en azından kursiyerlerimizin burada bunu öğrendikten sonra ufak da olsa bir gelir elde edebilecekleri kursları açmaya çalışıyoruz. Yine bunun yanında burada bir sosyokültürel gelişmeyi sağlamak istiyoruz. Bu gelen kadınlarımızın burada bir şeylerle uğraşmalarını, hem meslek edinmelerini, evlerine gelir getirmelerini hem de burada bir uğraş vererek aslında psikolojik anlamda da iyi noktaya gelmelerini istiyoruz. Malum deprem sonrası dönemde bu çok daha ağır basmaya başladı bizler için, ADEM faaliyetleri için. Biz kurslarımızı açarken hep bu hususu da gözetiyoruz. Gerçekten de kurslarımızın sonunda da gördüğümüzde, kursiyerlerle konuştuğumuzda da onlar da buraya gelmek bize çok iyi geliyor. En azından burada uğraşıyoruz, bir şeyler öğreniyoruz. Gerçekten oradaki faaliyetler de keyifli faaliyetler. Bunlarla uğraşıyorlar. Yine e, kadınlarımızın küçük çocukları da var. ADEM'e kursa gelirken bu sorun olmaması için de ana sınıfımız da var. Çocuklarıyla birlikte gelip küçük çocuklarını e, ana sınıfında eğitim görürken, etkinlik yaparken anneleri de ADEM bünyesinde bulunan istedikleri kurslara katılarak e, bu kurslara devam ediyorlar. Bize çok güzel dönüşler oluyor. E, bu anlamda ADEM'in toplumsal gelişmeye, kültürel gelişmeye de bir katkısı var. Bu kadınlar için e, güzel bir seçenek sunmuş oluyoruz. Orada bir sosyal ortam oluşuyor. Devletimizin bu konusunda destekleri de çok yüksek. Zaten kurslarımızı halk eğitim üzerinden açıyoruz. Usta öğreticilerimiz bu kursları veriyor yine. Devletimiz bu usta öğreticilerin maaşlarını Ücretlerini ödüyor. Bizler de vakıf olarak diğer e, Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı aracılığıyla diğer e, masraflar karşılanıyor ve bu kurslar bu şekilde devam ediyor. Ama hiçbir zaman şey yapmıyoruz. Kendi içerisinde ekonomik döngüsünü sağlamayacak büyük kurslara da girmemeye çalışıyoruz. Çünkü en nihayetinde burada kullanılan kamu kaynağı, büyük hedefler koyup e, belki ileriki süreçte üretildiğinde pazarlanmayacak ürünlere de girmemeye çalışıyoruz. Çünkü böyle bir e, hedefle girdiğimizde hem kursiyerimizde büyük bir beklenti oluşuyor hem de satılmadığında aslında bir kamunun kaynağının burada e, boşa gitmesi söz konusu oluyor. Bu tip bir e, duruma da dikkat ederek kurslarımıza devam ediyoruz. Şu ana kadar başarılı bir şekilde devam ediyor. İnşallah artarak kursiyerlerimizden gelen, vatandaşlarımızdan, kadınlarımızdan gelen taleplere göre de kurs çeşitliliğini arttırıyoruz.
Kendi deneme şeyi burası. Ee, altmış yıl. otuz, altmış, altmış dokuz. Ha, evet, hatırlıyorum. Ee, siz Tamam hocam. Ben şimdi şu küçük parmağını bırakıyorum.